Arkadaşlar selam olsun hepinize. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Kanalıma hoş geldiniz. Sarı ipimle, tığımla güzel bir tığ çalışması yapacağım arkadaşlar sizlere. Yapacağım bu çalışmayı öncelikle bebek kıyafetlerinde, bebek battaniyesi için kullanırsanız çok çok güzel yakışacağını düşünüyorum. Veya bir koltuk şalı yapabilirsiniz. Hırkalar yapabilirsiniz bu modelimizle. Gayet güzel bir model olacak arkadaşlar. Ben 3 numara tığla çalışacağım arkadaşlar. Gene her zamanki gibi sizler de elinize uygun bir tığla, ipinize ve elinize uygun bir tığla modelimizi rahatlıkla yapabilirsiniz. Ve hala kanalıma abone olmayan arkadaşlarımız mutlaka ki var. Onların da kanalıma abone olarak beni desteklemelerini rica ediyorum. Emeğe saygı adına sizlerden bunu rica ediyorum dostlarım. Haydi bismillah diyerek modelimizin yapımını başlayalım. Modelimizi yaparken yapacağınız işin uzunluğunda zincir çekerek modelimize başlayacaksınız arkadaşlar. Ben de şimdi aynen o şekilde Bismillahirrahmanirrahim deyip zincirimi çekiyorum. Zincirimizin üzerine modelimizi kuracağız arkadaşlar. Zincirlerimizi çok sıkı çekmeyelim. Çok da gevşek olmasın. Orta karar bir zincirle modelimizi yapalım inşallah. Şu şekilde ben birazcık zincirimi çekeceğim. Başlayacağım. Evet arkadaşlar, bu kadar zincir benim modelimi anlatmam için yeterli. Şimdi burada zincirimizin sonuna da geldiğimizi düşünerek 1, 2, 3, 4 zincir daha çekip parmağımla tuttuğum yere, yani geriden saydığım zaman 5. zincirimin içine giriyorum. Trabzanlarımı yapmaya başlıyorum. Ve burada şunu yapacağız arkadaşlar. Modelimizi 4 4 4 trabzan üzerine kuracağımız için yaparken olmazsa sayabiliriz de. Mesela bakın şimdi zincirimi de trabzandan sayıyorum. Bir tane de trabzan yaptım ve devam ediyorum. 2 olmuştu trabzanlarım. Bu üçüncü. Bu dördüncü. Burası bir modelimiz için. Devam edelim. Tekrar şöyle zincirlerde hiç boşluk yapmayacağız. Sürekli her zincirin gözüne dolgularımızı yapacağız. Bakın tekrar 4 yaptıktan sonra sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Bu da ikinci modelimiz için. Tabii ilk sırası birazcık oyalayacak ama diğer sıralarda gayet rahat olacağız. Bu da üçüncü modelimiz için tekrar sayıyorum. Ben bir yapmıştım. İkinciyi yaptım.
3 ve 4. 4 4 derken buraya arkadaşlar 3 tane modelimin kurulacağı trabzanlarımı ayarladım. Dediğim gibi zincir üzerini 4 4 4 yapacağız ama en son zincirin en son trabzanımız 3 tane olacak. Dörtlerle yapacağız. Son sırada son kenara da 3 tane trabzanla bitireceğiz arkadaşlar trabzanlarımızı. Ben şimdi bu şekilde 4 4 4 yaparak gidiyorum. Arkadaşlar şu şekilde zincirimin üzerine trabzanlarımı yaptım. 4 4 ve katlarından oluştuğunu, 3 tane de tekrar trabzan yaparak baş kuracağımızı söylemiştim modelimizi. 4 4 4 yaptık. Sonra da şuraya 3 tane trabzan daha ekleyeceğim şimdi. Veya şöyle de yapabilirsiniz. Zincirinizi yapacağınız işin uzunluğunda çekin. Üzerine trabzanlarınızı yapın arkadaşlar. Ben mesela ne yaptım? Göz kararı zincirimi çekmiştim. Üzerine trabzanlarımı rastgele yaptım. Şuradan saymaya başladım. 2 4 2 4 2 4 diye bu şekilde sayarak sıramın sonuna geldim ve burada tam dörtlerimin bittiğini, şimdi şuraya da 3 tane trabzanımın yapılması gerektiğini gördüm. Hemen şimdi o 3 taneyi de yapalım ve başlangıcını tamamlamış olalım modelimizin. Bakın 1 yaptım, 2, üçüncüyü de yaptım. Evet. Zincirim de tam denk geldi hemen hemen. Bu şekilde hazırlığımızı yaptık ve 2 zincirle dönelim. 1, 2. Dönüyorum arkadaşlar. Tığımı doluyorum bakın burada. İlk trabzan değil, hemen şu yanındaki ikinci trabzanımızın şu şekilde arasından giriyorum bakın. Ve buraya 3 tane trabzan yapacağım. 1, 2, 3. 3 tane trabzanımı bu şekilde yandan yaptım ve örgümü şu şekilde tekrar geri döndürüyorum bakın. Tığımı doluyorum. Hemen yanındaki bakın şu trabzana biz işlemimizi yaptık. Yanındaki trabzandan devam edeceğim ama bu şekilde önden değil de şu şekilde arkadan bakın tığımın üzerine doladım. Hiç zincir çekmedim. Tığımın üzerine doladım. Arkadan şu şekilde tığımı takıyorum ve buradan trabzanımın arasından geçerek buraya bir tane trabzan yapıyorum. 1, Yanındakine yapıyorum. 2 ve yanındakine 3. trabzanımı bu şekilde yaptım. Bakın şu şekilde arkadaşlar. Kabartmalı bir şekilde bu kısım bu şekilde olacak. 3 tane trabzanımı buraya yaptıktan sonra tığımı doluyorum. Hemen sıradaki trabzanın gene şu önden bu sefer aynı şurada yaptığım işlemi önden tığımı takıyorum ve şu arasından girerek 3 tane trabzan da bunun bu ara kısmına yapıyorum. 3 trabzanı buraya yaptıktan sonra tekrar tığımı doluyorum. Arkadan hemen şu şekilde bakın. Sıradaki trabzanın arkasından şu şekilde tığımı taktım. Belinden geçirip buradan 3 tane buraya da bu şekilde yan yana trabzanlarımı yapacağım. Evet. İpimin katına takıldığı için çok pardon arkadaşlar. Bakın burada tığım takıldı. Tığımı dolamıştım. Şu şekilde tığımı arkadan taktım, geçirdim. Evet. 3 trabzanı bu şekilde yapıyoruz. İlkini yaptım. İkinciyi yaptım. Ve üçüncüyü de aynı şekilde yapıyorum. 3 trabzanı arkadan bu şekilde yapacağız. Tığımızı dolayıp önden de şu trabzanı şöyle yan tarafından girip aynı yere 3 tane trabzan yapacağız. Bakın bu şekilde bir kabartmalı kabartmalı bir görüntü oluşacak şimdilik. Ama ilerlediği zaman çok güzel bir model çıkacak. Tekrar şu arka kısmından tığımı takıyorum. Hiç zincir çekmiyoruz arkadaşlar. Tığımızı dolayıp devam ediyoruz. Bir yaptım. İkinci trabzanımı yaptım. Bu da üçüncü trabzanım. 3 trabzanı bu şekilde arkadan alıyoruz. Bir trabzanı da tığımızı dolayıp hemen şöyle yanından girip 3 tane de buranın bu ara kısmına trabzan yapıyoruz. Bu şekilde ilerleyip sıranın sonuna kadar gideceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bakar mısınız modelimizin güzelliğine? Ay çok tatlı oldu. Hele bir modelimizin tam anlamı çıksın. O kadar güzel olacak ki. İpim sürekli renk değiştiriyor bu arada. Bakın ben böyle tomurcuklarımı yapa yapa sıramın sonuna neredeyse geldim arkadaşlar. Bakın öndeki üçlü trabzanımı yaptım. Tığımı doluyorum. Arkadaki 3 tane trabzanımı şu şekilde alarak yapıyorum. Arkadaşlar bu modeli kurarken şuna dikkat edelim. Daha doğrusu hem kurarken hem yaparken.
Bütün trabzanlarımızdaki işlemlerimizi yapalım. Eğer bir tane atlarsak modelimiz bir yerde bozulmaya başlar ve nereden olduğunu bile anlayamazsınız. Hani dikkat isteyen bir model. Onun için gayet rahat böyle trabzanları hiç atlamadan modelimizi yapalım bu modelimiz için arkadaşlar. Çünkü önemli bir konu bu. Bakın arkadaki 3 trabzanımı yaptım. Tığımı doluyorum. 2 tane trabzanım kaldı burada. Bir tane trabzanım, bir de zincirden olan trabzanım. Hemen şu son trabzanımın gene arasından girerek buraya da 3 tane trabzanımı yapıyorum. Evet. Bunu da bitirdim. Ve tığımı doluyorum arkadaşlar. Hemen bakın burada bir boşluğumuz var. Ortasına batıyorum. Buraya da bir tane ikili trabzan yaparak modelimizin kurulumunu tamamladım. Bakın hem başında hem sonunda aynı şekilde geldi. Şimdi ne yapıyoruz? Şunu da söyleyeyim. Burası modelimizin ön yüzü arkadaşlar. İki zincir çekerek modelimizin arka yüzüne geçiyoruz. Arka yüzünde de yapacağımız işlemimiz var. Hemen şimdi o işlemimizi yapalım arkadaşlar. Tığımı doladım. İki zincir çektim, tığımı doladım. Önden şu kabarık yaptığımız trabzanlarımızı arkadaşlar bakın. Dibine değil, dibine değil, hemen yanındaki trabzanın tepesine batıyorum. Yarım alıp bekletiyorum. Tığımı doluyorum. Aynen bu şekilde yarım trabzan yapıp bekletiyorum. Tığımı doluyorum. Üçüncü olarak önde 3 tane trabzan yaptık yaradan. Aynı şimdi bunları arkadan bu şekilde önce yarım yapıyoruz arkadaşlar. Bakın tığımızın üzerinde 4 tane ilmeğimiz var. Ve hepsini bir, iki seferde topluyoruz. Geliyoruz, tığımızı alıyoruz. Ne yapıyoruz? Önümüzde bakın 1, 2, 3 tane trabzanımız var. Hemen şu trabzanımızın belinden girip buraya şu şekilde trabzan yapıyoruz. Doluyorum. Yandakine de aynen trabzanımı yapıyorum. Doluyorum. Yandakine de 3. trabzanımı bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Ve tığımı doluyorum. Geliyorum öndeki kabartmalı yerdeki, bakın tam kabartmalı yerin şu an arkasındayım. Dediğim gibi bütün trabzanların işlemlerini yapalım. Hiç eksiksiz yapalım ki her şeyi denk gelsin modelimizde. Tığımı doladım. Bakın şu 1, 2, 3 taneyi toparlayacağım arkadaşlar. Bakın önümde 1, 2, 3 tane. İlkine batıyorum. Yarım yapıp bekletiyorum. Doluyorum. İkinciyi de yarım alıp bekliyor. Doluyorum. Üçüncü ve son olanı da yarım alıyorum. Sonra şu üçünü çıkarıyorum. Son seferde de bu şekilde tamamlıyorum. Tığımı doluyorum. Geliyorum. Zaten bakın bunlar kendisini belli ediyor. 1, 2, 3 tane trabzan var. Şu şekilde belinden girip alıyorum onları.
Tığımı doluyorum. İkincinin de belinden aldım. Doladım tığımı. Aynı şekilde belinden girdim ve aldım. Tığımı doluyorum. Şimdi üçlü gruba geldi. Hemen zaten kendilerini belli ediyorlar arkadaşlar. Bakın. İlkini buradan alıyorum. Doluyorum. İkinci ortadaki doluyorum. Bu da üçüncü. Hop kapatıyorum. Sıkıştı. Pardon, bunu tek seferde kapattık. Bu şekilde ilerleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilerlemeye devam ediyorum. Bakar mısınız, modelimizin arkası da farklı bir model olarak çıkıyor. Hemen şimdi şurada sonda iki tane işlemim kaldı. Önce trabzanlarım, sonra tomurcuklarımı topladığım kısımdayım. Geldim buraya arkadaşlar. Bakın tığımı doluyorum. Öncelikle şu üç tane trabzanımı bu taraftan yapıyorum. Bunları birer birer aynen trabzan olarak yapıyoruz. Şunu da yapalım. Ve burada neyimiz kaldı? Toparladığımız tomurcuklu kısmımız kaldı. Tığımı doluyorum. Onların da hemen tepelerinden öncelikle yarım alıyorum. Bakın zaten kendilerini belli ediyorlar. Buradayız, buradayız diye bakıyorlar bize. Hop kapattım. Ve ne yapıyorum arkadaşlar, burada tığımı doluyorum. Hemen şurada, bakın şurada bir boşluğumuz var. Hemen oraya boşluğun içine batarak şöyle uzatarak bir tane ikili trabzanımla bu sıramı da bitiriyorum. Burası modelimizin arka yüzü. Bakalım bakalım ön tarafında nasıl bir şey çıktı. Bakın arkadaşlar, çok çok güzel olacak modelimiz. Modelimizde şimdi kaydırma yapacağız arkadaşlar. Bu tomurcuklu kısımları şimdi şu ara kısımlara kuracağız. Haydi dönüşümüzü yapıp başlayalım. Geldik bu kenara. İki tane zincirle dönüyoruz. 1, 2. Tığımı, örgümü döndürüyorum arkadaşlar kendimden taraf. Ne yapıyorum? Bakın burada iki tane zincirle çektim. Aslında burayı 3 çekelim mi arkadaşlar? Birazcık kasacak gibi geldi bana. 3 zincirimizi çektik. Tığımı doluyorum. Dibine değil, hemen bir yandakine şu kısma batarak bir trabzan yaptım. Bakın zincirimi trabzandan sayıyorum 1. Bir tane de trabzan yaptım. Etti 2. Tığımı doluyorum. Üçüncüyü de şu trabzanı tepesine, çok pardon arkadaşlar, yanlış yerden aldım. Şimdi zincirimizi döndük ya arkadaşlar. Tığımı doluyorum. Bakın şu şekilde Şu aradan giriyorum. Bu yandan çıkarak ilk trabzanımı buraya yapıyorum. Bir tane zincirden trabzan oldu. Bir tane de bu etti 2. Üçüncü trabzanı da arkadaşlar şuradaki trabzanın belinden girerek şu şekilde alıyorum. 3 trabzanımı yaptım buraya. Tığımı doluyorum. Şu ortada kalan, bakın 1, 2, 3 trabzan vardı. İlkini aldım ben. Ortadaki trabzanın şu şekilde belinden giriyorum. Buraya da yan yana 3 tane trabzan yapıyorum. Hani az önce söyledim ya modelimizi kaydırarak yapacağız diye. Onun için şimdi modelimizin tomurcuklarını bu kısma kuruyoruz. Bakın buraya şu boşluklara tomurcukları kuracağız yani. Bunu yaptım. Tığımı doluyorum. Burada bir tane trabzan var. Onu hemen şu şekilde alıyorum. Arkasından taktım, tığımı aldım. Tığımı doluyorum. İkinciyi de aynı şekilde buradaki tomurcuklu kısmın tepesinden şu şekilde. Evet. Bunu da bu şekilde aldım. Üçüncü trabzanımı da buradaki trabzandan alıyorum. Şuradaki trabzandan üçüncü trabzanımı da oraya yapacağım. Ama ipim takılıyor yine. Birazcık daha. 3 tane trabzanımı buraya yaptım. Tığımı doluyorum. Şu ortadaki trabzanın da arasından girerek 3 tane trabzanımı da bu ara kısma yapıyorum. Doluyorum tığımı. Burada kalan bir trabzanımı öncelikle alıyorum şu şekilde. Bir oldu trabzanım. Doluyorum. Bakın şunları topladık. Şu aradan giriyorum. Buradan çıkıyorum. Bir trabzan da buradan alıyorum. Etti 2. Üçüncü trabzanımı da şuradan yapıyorum. 3 trabzana ihtiyacım var çünkü. Bakın üçüncüyü de yaptım. Tığımı doluyorum. Şuradaki trabzanın gene belinden giriyorum. 3 trabzan da buraya yapacağım. Arkadaşlar eğer ki anlayamadığınız, takıldığınız yer olursa yorumlarda yazarsanız kesinlikle dönüş yaparım. Yardımcı olurum. Hiç kafanız karışmasın. Bakın ara kısımlara modelimizin tomurcuklarını yaparak bu şekilde ilerleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bakın burada da ikinci sıramız, ikinci modelimizin sonuna geldik. Burada tomurcuğumu yaptım. Tığımı doluyorum. Kalan trabzanımı şuradan girip 3 trabzan yapacağım. Buraya ilkini yaptım. İkincisini de şu aradan giriyorum. Bu sonlarda birazcık daha dikkat edelim arkadaşlar.
Buradan girip ikinciyi de buraya yaptım. Üçüncüyü de zaten hemen buradaki boşluk var arkadaşlar. Elinizde yaparken çok daha iyi anlayacaksınız. Bakın üçüncüyü de buraya yaparak 3 trabzanla da burayı bitirmiş oldum. Ve 1, 2, 3 zincirle dönüyorum arkadaşlar. Döndüm. Hemen tığımı doluyorum. Dibine değil, yani olduğum trabzana değil, yanındakini şu şekilde arasından girerek trabzanımı yapıyorum. Hemen bu trabzanımı da belinden girdim. Trabzan olarak yaptım ve tomurcuklu kısımlara da tığımı doluyorum. Bakın 3 tane yarım yaparak öncelikle yarım yapıyorum 3 tanesini. Sonra da 1, 2 seferde toparlıyorum. Doluyorum tığımı, önümdeki 3 tane trabzanımı şu şekilde alıyorum. Eliniz alışınca çok çabuk ilerliyor arkadaşlar. Hiç böyle aman zormuş gibi gelmesin size, gerçekten kolay bir model. Ama el alışana kadar birazcık haliyle insan takıldığı yerlerde oluyor yani. Bakın 3 tanesini yaptım. Sonra 2 seferde kapattım. Tığımı doladım. 3 trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde de bu sırayı gene aynen sonuna kadar götüreceğim arkadaşlar. Zaten size şöyle bakalım. Bakın şöyle baktığım zaman şurada 3 trabzanlar var, yan yana duruyor. Onları normal trabzan olarak yapıyoruz belinden alarak. Tomurcuklu kısımlar var arada. Onları da önce yarım alıyoruz. Şu şekilde bakın giriyorum. 3 tane yarım alacağım. 1, 2, 3 tane yarım aldım. Sonra şu şekilde 1, 2 seferde kapatıyorum. Ve önümdeki 3 trabzanımı da bu şekilde alarak sıramın sonuna kadar ilerleyeceğim. Ve tekrar örgümüzün ön yüzüne döneceğiz inşallah. Burası çünkü arka yüzü modelimizin. Evet arkadaşlar, bu sıramızın da sonuna geldik. Tekrar şurada son kısmını sizlere bir kez daha göstereyim. Bakın 3 tane trabzanımızı yaptıktan sonra burada tomurcuğunu toparlayacağız. Şimdi önce yarım yapıyoruz 3 tane. Tomurcuğumuzun tepesinde 3 yarımızı yaptık. 1, 2 seferde kapatıyoruz tomurcuklu kısmını arkadan. Geliyorum, bakın burada 3 tane trabzan yaparak bitirmem gerekiyor. Birini yaptım. İkinciyi yaptım. Ve şu boşluğa da üçüncüyü yaparak 3 trabzanımızla da bitirmiş oldum modelimi.
Modelimizde arkadaşlar hiç orta kısımlarda zincir kullanmıyoruz. Sadece başta ve sonda, yani dönüşlerde zincir kullanıyoruz. Bakar mısınız arkadaşlar şu güzelliğe? İnanın şöyle ilerlediği zaman daha çok çok güzel. Böyle hele de böyle bir kalın tığlarla, kalın iplerle yaparsanız puf puf dokulu bir model çıkıyor arkadaşlar. Çok güzel olacak yaparsanız. Tekrar şimdi şurada modelimizin aynen 3 zincirle bir dönüşünü yapalım. Ve aynen ilk sıradaki kurulumunu şimdi burada kuracağız arkadaşlar. Bu sefer de gene bu ara kısımlara, yani bir alttakilerin tam üzerlerine gelecek şekilde modelimizi kuracağız. Burayı da gösterdiğim zaman zaten artık model kendini gösterdi. Ne yapacağınızı siz de anlayacaksınız. 3 zincirle döndüm arkadaşlar. Tığımı doluyorum. Bakın hemen şu bu dipteki değil de hemen ortadaki şu trabzanın şu şekilde arasından girerek buraya 3 tane trabzan yapıyorum aynı bu boşluğun içine. Modelimizin ilk sırasında yaptığımız, yani şurada yaptığımız işlemi şimdi buraya uyguladım. Bakın yaptım ve döndürdüm. Yani şu şekilde yatıyor zaten o. Tığımı doluyorum hemen. Bakın dibinde bir tane trabzan var. Onu şöyle tığımı arkadan takıp şöyle önden geçirip buradan bir tane trabzan yapıyorum. Tığımı doluyorum. Şuradaki toparladığım fıstıkların tepesinden bir trabzan alıyorum. 2 oldu. 3 trabzana ihtiyacım var. Doluyorum. Bir trabzan da şuradaki ilk trabzan alıyorum. Daha doğrusu şurada bakın 3 tane trabzan var. Ben şu ilkini alacağım. Onu aldığım zaman burayı üçlüyoruz. Yani burada 1, 2, 3 tane trabzanımız oluyor ve şu ortada kalan trabzanın da önden bakın şu şekilde arasından giriyorum. Buraya da tomurcuk kısmının 3 tane trabzanını yapıyorum. Modelimiz bu şekilde ilerleyip gidecek. Kaydırmayla modelimizi devam ettireceğiz arkadaşlar. Ve devam ediyorum. Bakın şunu alıyorum. 1. Tığımı doluyorum. Şuradan girip yandan çıkıyorum. Buraya yapıyorum. 2 ve son olarak da şunu alıyorum. Bazen böyle ipler hep takılır ya arkadaşlar. Bu şekilde ilerleyip gideceğim. Bakın. Ben bu şekilde birkaç sıra daha yapıp döneceğim.
Evet arkadaşlar, modelimi birkaç sıra daha yaptım. Şu şekilde 4 sıraya tamamladım. Bakar mısınız? Çok çok güzel durdu modelimiz. Dediğim gibi daha kalın iplerle, daha kalın tığla yaptığınız zaman şu kabarcıklar daha böyle puf puf duruyor arkadaşlar. Çok daha güzel olacak eminim. Arkası da ayrı bir model gibi durdu. Bakın. Bebek battaniyelerinde, işte ne bileyim hırkalarda da çok güzel durur arkadaşlar. Şöyle tok tok bir hırka olur. Ne bileyim bir çanta yapmak isterseniz çok güzel olur. Bir çanta böyle daha sert, daha dokulu, böyle hani makroma iplerle bile yapılabilecek bir şey arkadaşlar. Yapım aşaması da gerçekten hani ilk sırası için belki biraz modeli kurana kadar kafanız karışabilir ama diğer sıralarda dikkat ettiğiniz zaman gayet de rahat yapabileceğiniz bir model. Anlayamadığınız yer olursa arkadaşlar yorumlarda ifade ederseniz yardımcı olurum kesinlikle sizlere. Bugünlük benden modelimin anlatımı bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Emeğe saygı adına sizlerden rica ediyorum dostlarım. Daha güzel işlerde görüşmek üzere. Sevgiyle, selametle kalalım. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum dostlarım.